Yok. Evet, programımızın sonuna geldik. Bizi sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ama bu bütün oyunları işte bu kadarcık ekiple yaptı. Onun için kocaman bir alkış rica ediyorum. Evet çocuklar, beğendik mi alkışı? Bence beğenmedik. Değil mi? Beğenmedik. Daha kuvvetli. Beğendik mi? O zaman hadi bakalım. Bizi alkışladığınız için çok teşekkür ederiz. Bizi alkışladığınız için çok teşekkür ederiz. Evet, bu güzel çocuklarıma kocaman aferin. Çünkü boyundan büyük işler yaptı, buna emin olun. Ya bu kadar dansı, bu kadar öğrenciyle yaptık. Helal olsun size. Evet, Yasin Hocam'ı sahneye davet ediyorum.
Herkese öncelikle güzel bir seyir zevk yaşatmıştır umarım. E, gerçekten gurur duyulacak bir tablo. E, yıllarca inşallah dans eder, biz de sahnede izleriz. En başta canı gönülden Ayşegül hocama çok teşekkür ediyorum. Elini, emeğini gördünüz. Herkesin harcı değil bu kadar bir çocukla bu kadar iş yapmak. İki buçuk saattir sahnedeler. Kendileri belki küçük ama yürekleri kocaman. Bütün bu gençlerimizi, çocuklarımıza kocaman gerçekten bir alkış. Sizler de iyi ki varsınız. Bu yolculukta bizlere destek oldunuz. Ee, unutulmaması gereken bir şey var. Söylüyoruz, bunu her defasında dile getiriyoruz. Biz PEKSAD olarak güzel bir aileyiz. yediden yetmişe öğrencilerimizle, ailelerimizle bir aynı çatı altında olmaktan mutluyuz, huzurluyuz. İnşallah daha farklı senelerde, farklı yaşlarda, farklı etaplarda da genç kardeşlerimizi göreceğiz. Şimdiden hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bugünün anısına küçük birer hediyemiz olacak onlara. En başta hocamıza teşekkür etmek istiyoruz. Kendisine hediyesini vermek istiyorum. Müsaadeniz olursa. Çocukların adına veriyorum ben de. Hocam eline emeğinize gönlünüze sağlık. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim.
Şimdi hiç bu şeyi bozmayalım. Hocam, kardeşlerimize de küçük arkadaşlarımıza birer hediyemiz var.
Ee, ufacık bir ara veriyorum. Şöyle içeride gerçekten giydirip soydurmaya yardım eden e, <laughs> velilerimiz var. Onlara bir kocaman alkış diliyorum ve onları sahneye rica ediyorum. Arkaya lütfen. Lütfen. Gerçekten çok büyük bir iş yaptılar. Hepsine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocam şöyle önce isterseniz siz başlayın. Küçük kardeşlerimize birer hediyelerini siz verin. Şöyle ön tarafta fotoğrafını çeksinler. Bunu ben alayım. Sıradan gidin hocam. Şöyle ön, ortaya doğru gidin.
Deniz. Gel bakalım. Doracığım. Aryacığım. Gel. Açelya'cığım. Uğur Bey'i de lütfen sahneye davet ediyorum. Ha, Buğra Bey'i sahneye davet ediyorum, pardon. Bilgeciğim. Zeynep. Zeynep'ciğim. Ela'cığım. Masal. Masalcığım gel yavrum. Eylül'cüm. Denizciğim. İpek'cim. Derincim.
Cansucuğum, Serenat Hanım'ı da buraya alabilir miyim lütfen? Cemre'cim, Leyla'cığım, Rona'cığım, Alya'cığım, Nil'cim, Serenat Hanım, lütfen. Defneciğim, Nehir'cim, Sare'cim, Sebahat Hanım lütfen buraya. Havacığım, Almina'cığım, Aslı'cığım. Efendim şimdi gecenin az solisti var. E, ona kocaman bir alkış rica ediyorum. Güney'cim. Yakışıklı oğlum. Ona ben vereyim. Efendim bu, bu sene bir klasiği bozduk ama unutmadık babalarımızı. Babalar gününüz kutlu olsun. Hazır mıyız? Sizi çok seviyoruz.
Babacığım. Bir, iki, üç. El sallayalım babalara. Ah, çok özür dilerim. Tabii esas bir as solistimiz daha var. <laughs> Ona da kocaman bir alkış rica ediyorum. Tuana girmişsin büyüklerin arasına, görmedim seni. <laughs> Boyun kadar. Evet. Evet çocuklar, yavaşça öne doğru ilerliyoruz resim çekilmek için. Gelelim. Gelelim, evet.
Bu tarafa dönün. Gel. Bu tarafa dönün.
Hoşça kalın efendim. Herkese iyi tatiller. Çocukları kulisten alacaksınız. Lütfen sahneden almıyoruz. Kulisten. Evet çocuklar, içeri giriyoruz. İçeri.
Güney. Güney. Güney gel hemen. Mehmet nerede?